Merhaba arkadaşlar, hayırlı geceler. Bugün de yolculuğumuz Bursa'ya. Bakalım nasipse güzel bir araç almaya gidiyoruz. Aracımız güvenlik paket 1.6 ES makyajlı kasa. Renk değişim var. Eskiden çok tanıdığım, çok çok eskiden tanıdığım bir araç. Şimdi onun satışını almaya gidiyoruz. Aracımızla yola çıkıyoruz şu an, hazır. Makam aracımızla yola çıkıyoruz. Her zamanki makam aracıyla beraber doldur. Tabi gaz olmazsa olmazımız. Az yakar çok kaçar. Nedir o? Honda Civic. Günaydın arkadaşlar. Bursa'ya geldik. Hızlı bir gelişimiz oldu. Yol videosu çekemedim size. Karanlıktı. Şu an Osmangazi'deyiz. Şöyle göstereyim size de. Sabahın ilk saatleri, hızlı saatler. Aracı bekliyoruz şu an. Ben gördüm arabayı az önce. Güzel bir araca benziyor. Bir pazarlık videomuz olacak. Pazarlık esnası olacak. Bakalım hayırlısı. Bu aracı nasıl olacak? Alabilecek miyiz? Merak ediyorum. Arkadaşlar aracın pazarlığını bitirdik. Arabanın biraz işleri var arkadaşlar. Gösteremedim. Şimdi birazdan göstereceğim. Araba önümde zaten. Şöyle size göstereyim. Motoru falan sağlıklı durumda. Herhangi bir sıkıntı yok. Fakat arabanın baştan sona elden geçmesi lazım. Arka tamponu sökeceğiz. Arkadaki spoiler'ı sökeceğiz. Jantlar değişecek. Evet arkadaşlar, aracın yanına geldik şu an. Aracın kondisyonunda herhangi bir sıkıntı yok. Direkleri falan herhangi bir sıkıntı yok. Düzgün. Koltuğun yıkanması lazım. Torpidonun değişmesi lazım. Kol dayama olsun içerisi. Şöyle size önünde göstereyim. Arabanın çok tatlı bir rengi var. Bebe mavisi. Kaput boyanması lazım bu arada. Siz göremeyebilirsiniz ama kaputa acil beni boya diyor. Motor içinde birkaç yağ kaçakları var. Bunlar giderilecek. Ön paneli falan orijinal. Kule gergisi de var. Far ayakları kırılmış. Farlar değişecek. Bagajda biraz işlemi var. Ama düzelir. Sıkıntı yok. Yapılır. Ama rengi çok tatlı. Arkadaşlar pazarlığı bitirdik. Bu arka tamponu sökeceğim. Tampon ne böyle ya? Spoiler Underground ha. Sene 98. Şimdi notere gideceğiz. Bursa'dayız. Nasipse satışını aldıktan sonra yola çıkacağız. Daha detaylı size video çekeceğim. Noter işlemi yaptıktan sonra şu an noter işlemini yapacağız. Orada video çekeceğim. Yani bu araba düzelir inşallah. Plakayı değiştirelim bunun. Şöyle plakasını da görün arkadaşlar da. Tanımak isteyen bu plakayla da belki tanır. Sonra demeyin bu başka bir araba falan diye. Bu arabanın kaderi değişecek bence. Yani ama çok tatlı bir rengi var ha. Vallahi çok tatlı bir rengi var. Aşık oldum ya. <laughs> Buna da aşık oldum. Abi seviyorum, ne yapayım yani. Abi vida bile sıkmamış ya arabaya.
Biz yapacağız Allah'ın izniyle. <laughs> Hepsini biz halledeceğiz.
Bizim makam arabası her yerde. Şu arabayla nerelere gezdik ya. Abi geçelim satışa. Arabanın gerçekten çok tatlı bir görüntüsü var ama ha. Vallahi billahi aşık olursunuz. Çok hoşuma gitti. Zaten projemizde de vardı böyle bir renk aslında kafamızda da. Bu arabayı gerçekleştirelim. Arka tamponu var ya.
Adam yaptırmak için kaç para para vermiştir biliyor musun?
Harbiden ha.
Biz sökeceğiz. Abi farklı bir görüntüsü var ha. Bu tarzda eskiden hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim, 2008'lerde, 2009'larda bütün arabalarda body kit vardı. Ön arka tampon giydirme, yan marşpiyeller giydirme, kapı çıtaları iptal. Böyle spoiler falan takılıyordu. Eskiden öyleydi yani modifiye. Evet arkadaşlar, aracımızın satışını aldık. 2000 model güvenlik paket 1.6 IS. Aracın işleri var evet. Klima petekleri değişecek. Ses topuzunun orası değişecek. Arka panzotun orada delik var, gördün mü? O arka panzot değişecek. Koltuklar yıkanacak. Şimdi arkadaşlar aracın direkleri bakın. Bana videoda sormuşlar. Araç alırken neye dikkat edelim? Arkadaşlar arabanın direklerinde herhangi bir sıkıntı yok. Ön paneli orijinal. Motor yürür de güzel. Ha ya kaçakları var mı? Var. Bunlar halledilebilir şeyler. Sıkıntı yok. Elimizden gelen şeyler. Siz de tamirciniz, ustanız, güzel bir ustanız varsa yaptırabileceğiniz şeyler. Bu tip arabalarda değişen boya çok takıntımız yok. Çünkü zaten ülkemizde az kaldı. Değişen boyasızlığın zaten hani alma gibi, bulma gibi bir şey kalmadı artık. Öyle söyleyeyim. Bu aracı ama çok güzel bir modifiye yapacağız. Jant değişikliğine gideceğiz. Farları falan sıfır olacak. Güzel bir egzoz düşünüyorum. Güzel bir eskiden yaptığımız gibi koca kafa bir egzoz koymayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı olsun. Aracı aldığım rakamı soruyorsunuz bu arada. Şimdi arkadaşlar ticaret yapıyoruz sonuç olarak. Yani kimse aldığı attığı fiyatı söylemek istemez. Niye söylemek istemez? Sonuçta hani ticaret yapıyorsun. O senin şeyindir yani, nasıl diyeyim size, kabiliyet meselesidir veyahut da elinde olan imkanlarla alakalı. Şöyle söyleyeyim, bu aracın sahibi aracı ihtiyacı olduğu için sattı. Yeniden tekrardan kendisine araç almayacak. Çok güzel bir beyefendi. Ev almak için sattı. Masrafları vardı. Onun yapacağı masrafları ben yaptım. Bunlara düştük. Bunlar da zaten bizim elimizden gelen şeyler. Bizim bu araçlardan kazancımız veyahut da ne bileyim öyle şeyler sonuç olarak piyasaya bakarak biz araçlarımızı uygun tutuyoruz. Araçlar da belli. Her şey ortada. Yani burada gizli saklı hiçbir şeyimiz yok. Biz tamamen doğal, kurgusuz şekilde video çekiyorum size. İnşallah beğeniyorsunuzdur. İşlerimiz çok. Bunun gibi bir sürü araba var. Yetişemiyor biliyorum. Ama sizlere de videoyu ihmal etmiyorum. Kesinlikle videomu çekiyorum. Bu saatten sonra da zaten artık videolar devamlı olacak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten hepinizi çok seviyorum. Bu işe gönül vermiş gerçekten çok kişi var. İnşallah bir şeyler katıyoruzdur. İnşallah bir şeyler öğretebiliyoruzdur. Gelecek nesile de inşallah güzel bir yön gösteriyoruzdur. Çünkü bu işten zarar gelmez arkadaşlar. Bu işten kumar değil, alkol değil, ne bileyim kötü bir alışkanlık değil yani. Bu işten hiçbir zaman zarar gelmeyecek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yolculuğumuz Eskişehir. Size güzel bir yol videosu çekeceğim. Eskişehir'de güzel bir arabamız var, sedan. Bakalım nasipse bir pazarlığını yaptık. Orada da görüşeceğiz. Herhangi bir sıkıntı yoksa nasipse alacağız. Daha önceden gittiğimiz araçları biliyorsunuz. Birkaç kötü çıkmıştı, almamıştık. İnşallah bunda hayal kırıklığına uğramayız. Salih abi de burada bu arada. Salih abiyi burada bırakıyoruz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Salih abi yarın buradaki işlerimizi halledecek. Ben kendim gideceğim. Yanımda bir tane arkadaşım daha olacak. Nasipse yolda videolarla devam edeceğiz. Arkadaşlar Eskişehir'e giriş yaptık. Şimdi güzel bir pansiyon ayarladım ben. Bu gece güzel bir uyuyalım. Sabahleyin sağlıklı bir ticaret yapmamız lazım. Gözden bir şeyi kaçırmamamız lazım. Affetmememiz lazım. İyi geceler herkese. Sabahleyin görüşmek üzere. Arkadaşlar günaydın. Eskişehir'e geldik. Gece bir otelde kalalım dedim. Bir adres buldum, rezidans. Cam olmayan odada kaldık. Neler çektim neler. Su bile akmıyordu.
Ölmeden tabuta koydular abi bizi.
Vallahi billahi. Çok zor durumdaydım. Ama hiçbir şey yıldıramaz bizi. Yaptık, devam. Şimdi gidiyoruz aracın yanına arkadaşlar. Eskişehir'deyiz. Bakalım sahibi bize ne ısmarlayacak. Kahvaltı. 11 dakikalık yolumuz var.
Olsun abi, bakalım affedeceğiz mi?
Arkadaşlar Eskişehir bayağı soğuk. Baktık şimdi bakalım. Bir de sabah ikinci kalkınca soğuyor hava. İyiyim şu an. Ama var ya, makina yaparım.
İstanbul.
Makina silah gibi olacak o araba. Bak ben sana söyleyeyim. Ya, çok asil. İnşallah resimde göründüğü gibidir.
<laughs> Yeni bir proje mi geliyor yoksa Emre abi?
Yok, proje değil. Arkadaşlar projeler farklı. Projelerin zamanı, zaman yetmiyor onlara. Bak hala döşeme yaptırdığımız bir araç var. 2 aydır elimizde. Yani bu işler hem zaman
Emek.
hem emek, maliyetlik bir sıkıntı yok. Herkes de Allah'a şükür kredimiz var. Kimse bize hani ev konusunda, para konusunda eksiklik yapmıyor. Biz de kimseye eksiklik yapmıyoruz. Allah'ın izniyle zamanla alakalı sonuç olarak herkesin bir işi var. Sadece bizim işi araya sokmak olmuyor. O işler için biraz daha zamanımız var. Bizim de bir hayallerimiz. İnşallah hayırlısı olur. Proje arabalarında sonlara yaklaşıldı ama son demler.
Ufak dokunuşlar.
Yani yaklaşık 1-2 hafta içinde, yani 2 haftayı geçmez öyle söyleyeyim. 2 haftayı da geçmez. 2 hafta içinde bir tane proje aracımız var. Çok da güzel oldu. Yurt dışının bile konuşacağı bir araba. Bir tane daha projem var. Onun için de araç arıyorum. Kafama göre bir araba bulamadım. Bu arabayı bulursam çok farklı bir araba yapacağım. Evet arkadaşlar, geldik aracın yanına. Hüseyin abiyle sıkı bir pazarlık yaptık. Pazarlık esnasını çekemedik ama arabanın birkaç sorunu vardı. Onları tespit ettik. Şimdi nasipse anlaştık ama bizden bir 2 lira daha almayacak. Söz verdi. Kendisi de bizi kırmadı. Allah razı olsun. Eskişehir'de de bir abimiz oldu. İstanbul'a her zaman geldiği zaman bekleriz. Aracımızı da gösterelim. Aracımız 1.4 manuel.
Güvenlik paket. Arabanın distribütöründe arıza var. Ateşleme kesiyor. Onu yaptıracağız. Şu çamurluk ağızları boyanacak. Arabanın genel olarak büyük bir sıkıntısı yok. Ama ufak tefek eksikleri var. Onları da biz kendimiz gidereceğiz.
Ne diyorsun Emre Esenlikçi? Eskişehir'e gol attık mı?
İnşallah hayırlısı olsun.
Affetmedi mi?
Güzel bir araba çıkartacağız bu arabadan da. Zaten Instagram'dan, YouTube'dan, Facebook'ta yokum. Ama WhatsApp durumunda atıyorum. WhatsApp grubuna da bakın.
Her an her yerdeyiz. Her an her yerdeyiz diyelim usta.
Hayırlısı olsun.
Hayırlı olsun.
Arkadaşlar aracımızın satışını aldık. Aracı orada inceledik. Şimdi sizinle beraber tekrardan incelemek istiyorum. Aracımız 98 model 1.4 güvenlik paket. Şöyle göstereyim. Arabanın boyasında herhangi bir sıkıntı yok. 2-3 ufak şey var. Araba airbag'li. Airbag'leri sağlam arkadaşlar. Arabanın direklerinde falan herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bir şurada bir kusması olmuş. Bu zamanında düzgün boya işçiliği yapılmadığı için olan şeyler. Bunları halledeceğiz. Aracı şöyle genel bir geziyorum. Bakın şurada bir boya çatlağı var. Bu yapılacak. Aynı şekilde bu çamurluk eteği boyanacak. Şimdi arkadaşlar araçta bakılması gereken en önemli yerler şuralar. Hani bana soruyorsunuz. Bak direkleri görüyor musunuz arkadaşlar? Öyle söyleyeyim. Aracın bakın şurayı da göstereyim. Bakın şu çokamastikler var ya. Bak mesela bunlar Japonya'dan gelen arabaların atıldığı çokamastik. Makineyle atılmış. Anadolu Honda'da şu çokamastiği göremezsin. Elle çekilmiş gibi görürsün. Bir de şurada puntolar var bakın. Bak bu puntolar var ya. Bunlara dikkat edin. Bak bu kulelerinde, podyelerinde herhangi bir sıkıntı yok. Bu çamurluk değişmiş mesela. Çok önemli değil. Panel de değişmiş. Şaseleri burada. Şaselerinde de herhangi bir işlem yok. Bunu zaten gözle görebiliyorsunuz. Anlatabildim mi? Bakın şu puntolar. Bu puntolar yerli yerinde olsun. Herhangi bir sıkıntı yok. Yani araba zaten kaç model araba. Değişen boya olacak. Değişen boya takıntısı olan zaten bu arabayı çok şey yapamaz yani, alamaz yani, öyle söyleyeyim. Çünkü bu arabaların ön 3 fix değişik. Allah'ın emri oldu artık. Bu arabanın zaten sıfır üretilmediği için yapacak bir şey yok. Bunu da alan gülü seven dikenine katlanacak. Biz seviyoruz. Yapacak bir şey yok. Arabanın motoru da çok güzel. Şöyle bir gaz ver. Arkadan mavi duman atmıyorsa ver bakalım bir kesici. Bakın görüyor musunuz? Mavi duman atarsa burası zaten tamamen sis buharı gibi oluyor. Yani bu o zaman ne anlama geliyor? Motor yağ yakıyor anlamına geliyor. Tabi. Mesela su gelen motor ustalar bilir eskiler. Hani sağlıklı derler. Bunda da zaten öyle bir şey yok ama dediğim gibi yağ yakıyorsa, duman atıyorsa bu arabada sıkıntı var demektir. Arkadan baktığınız zaman duman geliyorsa yağ yakıyor demektir. Zaten şurada ufak tefek kaçaklar var. Onlar da hallolacak. Arkadaşlar Eskişehir'e geldik. Aracı beğendik. Fiyatı da uydu. Anlaştık. Şöyle tekrardan şöyle göstereyim. Arabada gayet hiçbir sıkıntı yok. Herhangi bir problem de yok. Bu arabayı her zaman alabilirsiniz. Ufak tefek masraflarını düşeceksiniz tabii. Yani sonuç olarak bunları yapsaydı Pazarlık konusunda biraz daha esnek olurduk yani. Ama buraları falan yaptıracağımız için kaportacıda boyacıda uğraşmamak istiyorsanız pazarlığınızı illaki yapacaksınız. Veyahut da alan kişi yaptıracak, öyle verecek size. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Size diğer videoları yetiştirmeye çalışıyorum. Diğer yapım aşamaları gerçekten zor. 2 aydır, 2,5 aydır yatan arabamız var. Proje aracımız. Yani araba bittiğinde anlayacaksınız ne kadar emek harcandığını. Size daha güzel arabalar da yapacağım. Bunlar da çok güzel kafamda projeler var. Allah nasip ederse hepsini tek tek yapacağız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu son yaptığımız arabayı görmüşsünüzdür bilmiyorum. Borbet jant taktık. Çok da güzel oldu. Ben kendim çok beğendim şahsen. Çok da yakıştı. Aracı 3 parça boyayacağız demiştik. Bel altı boyattık. Gayet de şık ve güzel oldu. Satılmasa da olur, satsa da olur. Öyle bir araba daha bir daha gelmez. Çünkü emek harcanmış bir araba benim gözümde. İnşallah tekrardan görüşmek üzere. Size bu yol videolarını atıyorum ama ilerleyen zamanda kanalımı takip ettikten sonra güzel güzel videolar gelecek. Sabır. Ben sabrediyorum. Siz de sabırla ve izleyeceğinize inanıyorum. İnşallah tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.